Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar ben Kürşat Gül Bugün sizlerle birlikte Ne oynayacağız biliyor musunuz? Şu gördüğünüz araba oyununu oynayacağız Bir de ben buradan birisine bir şey söylemek istiyorum Canım abim Ersin Yıldırım Doğum gününde onu tespit edecektim Edemedim uzakta virüs olduğu için Seni çok seviyorum İyi ki doğdun. Ama birazcık gün geçtiği için bir diyi 3 iki hafta geçti. Seni çok seviyorum. Buradan da bunu bildireyim. Şimdi şarkıyla yapacağız. Şarkı daha güzel. Başladık arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi basacağım gazı uçacağız. Hadi be. Arkadaşlar güzel yaptığımız eminim. Arkadaşlar bunu alayım mı? Ama para az az. Daha fazla yapacağım şimdi. Ne <laughs> Ersin doğum günün kutlu olsun kardeşim. Ee, eğer doğum günü olan herkesin doğum günün kutlu olsun. Ah oh be. Oha sadece bir lira eksik ya. Evet bir. Oha. Aldık. Zabak kadar buradayız. 我今早把哈达扔到，我去。 Yes be. Bak arkadaşlar bunlar açık değil. Ama bak bunlar hep açık. Diğerleri kapalı. Bunu aldık. Ersin için aldım. Benim kardeşim benim. çok teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Şu son tekerleğimizi açalım. Ve görüşürüz.